Oğlum senin Lucas Vazquez aynı Cuesta ya. Bak bak adamlara bak.
Dosta selam olsun, düşmanın da amına koysun. Ha, ikisini de getirdik amına koyayım. Düşman da ne yarağımı yerse yesin.
Kurun oyunu abi.
Ya
Aa, yakışmadı Sular, yakışmadı. Çok iyi oğlum.
Alper de mal. Ha yani hepsi mal. Birbirlerine sürekli pas atıp neyse ilk golü yedik.
Brandao, Brandao, Brandao. Uzak dur lan.
Double forvet'e de. Alper bak böyle mal Alper ya. Alper pas atsa.
Ya Brandao kardeşim senin orada ne işin var ya?
Ve Alfonso gol! Alfonso!
Ya.
Şampiyonlar Ligi'nde atıyor, Avrupa Ligi'nde atıyor, Ali Sami Yen'de atıyor, deplasmanda atıyor, adam her yerde atıyor.
Attı Alfonso. Oy geli. Ha ha ha.
Çok iyisiniz.
Kardeşim. Orta saha.
Koş koş oğlum koş. Aç ortayı. Aferin oğlum. Yapma. Çok iyi Due. Due. Amına koyayım, o pas nasıl geçmez?
Alfonso.
Van der Wiel ortayı yaptı. Emenike gelişine.
Abi hayır ya.
Süper bir gol.
Anasını satayım ya.
Maksut Taşkıran'ı öldürme iş ya. Abi uzaktan şut adamın 10 ya. Kaybol git. Biz bu adamla nasıl gol yiyoruz?
<laughs> Şuna düşünüyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben yapmadı ya. Desire'ye de oynatmam yani. Markelerim. Markedim oğlum. Lan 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 lan.
Arda Uzun. Pedro'dan 2 gol. Arda Uzun'dan 2 gol. Junior Brandao'dan da son bir gol bekliyorum. Bekle.
Girecek ya senin götüne girecek. Galiba benim götüme girdi. <laughs> Ya hayır ya.
Penaltı.
<laughs> Hocam şike var ya.
Penaltı.
Elle oynama ne alaka abi?
Penaltı.
Ulan ya köşeyi de bildi.
Miko Tatse.
Aha. Hayır ya, onu nasıl kaçırırsın ya?
Hez. Kardeş ilk maçın şeyini aldım ya, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, çözeceğiz.
O da büyüsünü bastım çoktan.
Aynen aynen. Bodo büyüsü. <laughs> Büyük sıkıntı var ya, çözemiyorum.
Ferreira. İstenmeyen adam. Bunu belki atarsın gol.
Bizim takım tatilden yeni gelmiş, afallaya afallaya oynuyor.
Benimkiler de öyle. Bir avantajımız var. Bir tane aldık, maçı attık. Değdi zaten.
İkinizin de sağ beki gol attı ama.
<laughs>
Oğlum ya bir de bizi ligde 3. sayıyorlar ya. Tam adamlara laf atıyordum, attılar ha. İyi ya. Çok şut yedik. O konuda ben biraz takımdan mutsuzum. Dümenden bir gol attık.
Alfon da başlamış. Oğlum sana vallahi harbi geçmiş olsun kanka.
Bakacağız ona ya. Kaşınmalar başladı ya.
Yusuf izleseydi bu anları çok iyi olacaktı. Kaç yemek istiyordun sen benden?
5 kardeşim, 5 yemek istiyorum.
Tamam. <laughs>
Milyonlar, 10 milyonlar var. Ve derbisi, dünya derbisi başlıyor.
Ama sıfırdan yüzeyse eğer bu daha asaletli. Öküz öldüğünde dostluk bitermiş. Eğer kimseni seviyorsa bak o da gidermiş. Ama Batu sikler mi? Hayır, bunlar işten değil. Gelsin hayat bildiği gibi, çoktan düştük birden bir. Öküz öldüğünde dostluk bitermiş. Eğer kimseni seviyorsa bak o da gidermiş.
Yapma. Yapma.
5 istiyordun değil mi? Biri gitti, dördü kaldı.
Çok konuşma hadi.
<laughs> Atabileceğini sanıyorsun.
Oyununu oyna.
Bak.
Çok konuşma, oyununu oyna.
<laughs> Bir atak daha.
Due. Due. Ve Brandao'nun <laughs> 20 santim. <laughs> İnşallah kaptırırsın o topu. Alayım. Alayım. Göğüs kontrol. Çektin verdin sağa. Açtın ortanı gol. Penaltı. Hocam penaltı ya.
Penaltı! Penaltı! Hızlı! Hemen kullan Tadic.
Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Zınk sağ köşe. Amına koyayım. Hayır.
Mikautadze maçında.
Aynen aynen.
Gittim şeyi değiştirdim.
Yat lan aşağı. Muhammed 3 atıyor.
Gel. Tamam Mikautadze vatan haini amına koyayım ya.
<laughs>
Nereye vuruyor? Nereye vurdu?
Adamı sikerler demedik mi şaşkın? Of! Kaç istiyordun? 5 mi istiyordun? Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı.
Ya baksana al işte geri zekalı ya bu adamlar.
5 nerede hocam? Heh, geliyor mu? Tamam.
Helal olsun kanki.
Eyvallah hocam. Eline ayağınıza sağlık. Çok güzel bir maç oldu.